Sanki dağlar yıkıldı, üstüme çöktü dünya. O an ölmek istedim, sevmiyorum dedim ya. Sensizliğin korkusu içime doldu birden. Dağ gibi hayallerim devrildi yüreğimden. Unut demek çok kolay, gel de bana sor bir de. Sanki sevdan kanımla yazılmış yüreğimde. Unut demek çok kolay, gel de bana sor bir de. Sanki sevdan kanımla yazılmış yüreğimde. Gitme, gitme, ayrılma benden. Gitme, gitme, kopamam senden.
So wake me up when it's all over. When I'm wiser and I'm older. All this time I was finding myself and I didn't know I was lost. So wake me up when it's all over. When I'm wiser and I'm older. All this time I was finding myself and I didn't know I was lost. I tried carrying the weight of the world, but I only have two hands. Hope I get the chance to travel the world, but I don't have any plans. Wish that I could stay forever this young, not afraid to close my eyes. Life's a game made for everyone, and love is the prize. So wake me up when it's all over. When I'm wiser And I'm older.
İşte benim stilimden herkese mutlu, huzurlu bir gün ve de hayırlı cumalar diliyoruz efendim. Ekran başına hoş geldiniz. Sevgili izleyiciler, bu haftanın galasına saatler kala önce halletmemiz gereken bir meselemiz var. 5000 liralık çek kimin olacak acaba sorusunun yanıtını arıyoruz. Son puanlar sahiplerini bulacak ve sonrasında çek bakalım kimin olacak. Hazırsanız eğer işte karşınızda işte benim stilimin muhteşem kızları.
Verilen hangi söz tutuldu ki? Söyle şimdi hangimiz mutlu ki? Tek taraflı bittiğine değdi mi? Hangimiz başını önüne eğdi? Kimi sever gider, kimi üzer gider, kişiye göre de değişebiliyor. Kimine can feda, kimi bir elveda diyemeden de bitirebiliyor. Görmeyeline çok oldu demişsin, kim bilir nasıl nicedir halin. Hatırımı da sorar olmuş, değişmişsin zamanla sen de bir hayli. Sen gideli çok oldu, alıştım bendeki hüzünün çocuksu halin. İçimde sen varsın, bu yüzden kendime iyi baktım bir hayli. Verilen hangi söz tutuldu ki? Söyle şimdi hangimiz mutlu ki? Tek taraflı bittiğine değdi mi? Hangimiz başını önüne eğdi? Kimi sever gider, kimi üzer gider, kişiye göre de değişebiliyor. Kimine can feda, kimi bir elveda diyemeden de bitirebiliyor. Görmeyeline çok oldu demişsin, kim bilir nasıl nicedir halin. Hatırımı da sorar olmuş, değişmişsin zamanla sen de bir hayli. Sen gideli çok oldu, alıştım bendeki hüzünün çocuksu halin. İçimde sen varsın, bu yüzden kendime İyi baktım bir hayli. Görmeyeli ne çok oldu demişsin, kim bilir nasıl nicedir halin. Hatırımı da sorar olmuş, değişmişsin zamanla sen de bir hayli. Sen gideli çok oldu, alıştım bendeki hüzünün çocuksu halin. İçimde sen varsın, bu yüzden kendime iyi baktım bir hayli. Verilen hangi söz tutuldu ki? Söyle şimdi hangimiz mutlu ki? Tek taraflı bittiğine değdi mi? Hangimiz başını önüne eğdi? Kimi sever gider, kimi üzer gider, kişiye göre de değişebiliyor. Kimine can feda, kimi bir elveda diyemeden de bitirebiliyor. Görmeyeli ne çok oldu demişsin, kim bilir nasıl nicedir halin. Hatırımı da sorar olmuş, değişmişsin zamanla sen de bir hayli. Sen gideli çok oldu, alıştım bendeki hüzünün çocuksu halin. İçimde sen varsın, bu yüzden kendime iyi baktım bir hayli. Verilen hangi söz tutuldu ki? Söyle şimdi hangimiz mutlu ki? Tek taraflı bittiğine değdi mi? Hangimiz başını önüne eğdi? Kimi sever gider, kimi üzer gider, kişiye göre de değişebiliyor. Kimine can feda, kimi bir elveda diyemeden de bitirebiliyor. Görmeyeli ne çok oldu demişsin, kim bilir nasıl.
Kızlar hoş geldiniz.
Bakalım 5000 liralık çek kimin olacak? Yine aynı isimler zirvedeydi. Değişik isimleri görmeyi temenni ediyoruz ama yani çok da alternatifimiz yok gibi görünüyor. Puanlarınız bol olsun. Bol şans diliyorum. Buyurun oturabilirsiniz.
Teşekkürler.
Sevgili jüri üyelerim.
Ay
Merhaba.
<laughs> Merhaba.
Canım.
bunlar yine cenazeye gidiyor.
Var bir şey, evet. Abiye deyince siyah anlaşılıyor galiba.
Hayatım hadi iki tanesi giysin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Ama durum karışık yani Nurella, yapma. Hepsi başka tarz yani gibi görünüyor.
Ay ama siyah üstüme geliyor Ivana.
En azından bir pul payet var, iki ışık var.
Değil mi?
Ceniko benim de siyah bugün ve gömleğime aşk yaşıyorum.
Çok güzelmiş.
Aşk.
Şahane olmuş. Ben de spor giyindim bugün yani.
<laughs> Aa, puan kıracağım.
Ama o küpe ne?
Cuma abiye günü.
O küpe anlat. Kendime yaptın, aldın mı?
Cuma abiye günü.
Ne yaptın Nurella o küpe? Yani yeni koleksiyonda yeni geldi aile içinde.
Ceket.
Görmedim onu.
Ay Ivana bize hiç sponsor yok bu sezon.
Aa, dön sen iki küpe mi taktın?
Yarın trend o.
Evet, biraz zayıfladı durum. Ne bileyim neden olduğunu bilmiyorum.
Ateş topu senden ne haber?
İyi, ne olsun öyle.
İşte benim stilim podyumundaki ateş topu.
Kırmızı.
Yanıp gidiyoruz. <laughs>
Kırmızıya bak. Ay nasıl bir kırmızısın sen
En sevdiğim
Ay,
ya.
kırmızı aslında.
çok güzel değil mi?
Evet, bu kırmızının içinde dore vardır.
Çok seviyorum bu rengi.
Ekran kırmızısıdır. Hani hep derim ya, içinde doresi olan kırmızı en sevdiğim.
Doresi olan takılarımla Nurella sağ olsun.
Tabii, tabii, tabii. Aa, biraz daha reklam et.
Evet ama öyle.
<laughs>
Kızlar 5000 lira mı daha tatlı yoksa ben mi?
Siz,
Ay bak hemen atlıyor sevdim olamaz.
Ay kendine parayla şey
Hemen o zaman.
Bahar sen söyle.
yapma.
Tabii ki de siz daha tatlısınız.
Ne?
Ne?
Nur Hanım siz daha daha tatlısınız.
Canım orada 2-3 tane daha sıfır olsa bakalım cevabı ne olacağını.
Yağmurcuğum o beni daha çok sever.
Efendim Bahar?
O hepimizi çok sever.
Ha.
Aa, doğru, ben hiçbirinize kıyamam.
Ama bence en çok beni sever.
Hele ağlarken görünce çok üzülürüm.
Evet, çok üzülürüm.
Değil mi Öykü?
Evet.
Bir tek Yağmur, sen bunun dışındasın.
Bir şöyle içim yanar kanar. Üzülürüm sonra. Hatta benim ağlattıklarım bile var <laughs> mazide.
Aa.
<laughs> Onlara buradan selam ederim. Ama olsun, üzülürüm sonuçta. Seni de çok ağlattım Bahar. <laughs> Değdi mi bari?
Sanki.
Evet.
Değdi bence biraz.
Sanki.
Bazen seni çok sevmek istiyorum. Bazen seni... Ay...
Boğmak istiyorum.
Sorun şu ki sevince şımarıyor. Şımarmasa.
Ben en çok kimi seviyordum biliyor musun?
Şımarınca da zapt edilemiyor.
Kime?
Ben galiba Yağmur'u seviyorum.
Eyvah.
Ay.
İşte aşk acısı dediğim bu.
Yani.
Bakalım 5000 lira kimin olacak?
<laughs> Tablo mu görsek acaba?
Tablo görelim. Evet, dün puanlarda zirvede Zeynep ve Yeşim kankalar zirveyi parsellemişlerdi. Lara 25 puanla takipte. Tuğba en düşük puanı aldı. Selay ile birlikte Berrak da 18 puan. Genel tabloya bakalım. Artık bizi genel tablo ilgilendiriyor. Yeşim 109 puanla zirvede, Bahar 98 puanda, Zeynep 94 puanda, Selay ve Ayshan 81 puanla tablonun sonunda yer alıyorlar.